Ey kalpleri huzurla dolduran Rabbimiz! Sessizlikte yalnızız ama biliyoruz ki yalnız değiliz. Çünkü sen her dua eden kulunun yanındasın. Bugün edilen duaları, dökülen gözyaşlarını, sessiz yakarışları biliyorsun. Kalbimizden geçenleri kelimelere dökemesek de sen anlıyorsun. Bizi bağışla Rabbimiz. Günahlarımızı affet, kalbimizi arındır, ruhumuzu huzura eriştir. Sevdiklerimize hayır, uzaklarımıza selamet, ölmüşlerimize rahmet ihsan eyle. Bir dönüm noktası yap günümüzü, kırık kalplerin onarıldığı, kaybolmuş ruhların yolunu bulduğu gün olsun ve bize Rabbim bana yeter diyebilen bir kalp nasip eyle. Ey her nefeste yeni bir hayat veren Rabbimiz, şükürler olsun sana, nefesimize, ailemize, dostluğa, huzura, eksik olanı değil, var olmayı görmeyi öğret bize. Bugün kalbimizdeki her endişeyi şükre çeviriyoruz. Çünkü biliyoruz ki her şeyin ardında bir hayır gizlidir. İmtihanlarımızı yüz akı ile tamamlamayı, varlıkta şükredip adaletli ve merhametli olmayı, yoklukta sabredip haramlardan uzak durmayı nasip et. Verdiklerinle kibirlenip zulme sapmaktan, sahiplenip paylaşmamaktan, dünyalıkları kalbimize koyup cimrilik etmekten sana sığınıyoruz. Ey Rahman ve Rahim Rabbimiz, bizi hak ettiğimize göre değil de senin rahmetinin enginliğine yaraşır şekilde muamele et. Zaaflarımızı ve zayıflıklarımızı, hatalarımız için mazeret kabul eyle. Kusurlarımızı, günahlarımızı, haddimizi bilmeyişimizi bize bağışla Rabbimiz. Haddimizi aşmaktan, isyana düşmekten bizleri alıkoy. Kibir ve bencilliğin, cehaletin ve gafletin gözlerimizi kapatmasına izin verme. Bizi doğruya ilet, kalbimizi yumuşat, merhametimizi arttır, imanımızı pekiştir. Bizi kendine kul kabul et. Kulluk görevlerimizi gereği gibi yapmayı nasip et. Bizi namazını dosdoğru kılan kullarından eyle. Namazı ve salih amelleri bize sevdir. İbadetlerimizi ve işlerimizi sana yakınlaşmaya vesile kıl. Namazlarımızı ve rızan için yaptığımız şeyleri günahlarımızın bağışlanması için bir sebep say. Oruçlarımızı, namazlarımızı, zikirlerimizi, dualarımızı dünya ve ahiret kötülüklerinden korunmamıza vesile kıl.
Kulluk bilincimizin ve İslami duyarlılığımızın artmasına aracı eyle. Sana gönülden yönelmeyi ve hükümlerine içtenlikle boyun eğmeyi öğret bize. Bize doğruyu ilham et ve bizi nefsimizin, insanların şerrinden, aldatmalarından koru. Zorlu beladan, kötü kaderden, çekemeyenlerin kıskançlığından, düşmanlarımızın tuzaklarından, art niyetli ve içten pazarlıklı insanlardan sana sığınıyoruz Rabbimiz. Amin.